Kızım. Ben odamdayım.
Sakın korkma. Tamam. Korkma. Biz yanındayız. Yalnız değilsin.
Söylediklerinize asla katılmıyorum başsavcım. Deliller neyi gösterirse göstersin. Ben ikisini de çok iyi tanıyorum. Hiç kimse bana Ceylin'in Ilgaz'ı öldürdüğüne inandıramaz. Ha, böyle bir şey mümkün değil.
Anlıyorum Derya Savcım. Derya Savcım, bence siz artık evinize gidip dinlenin. Epey yoruldunuz. Biz Özcan Savcım'la buradayız. İşimizin başındayız.
Evet, tabii.
Olayı bir objektif olarak değerlendirelim. Yani tabii doğal olarak burada bir takım duygusal yaklaşımlar oluyor. Biz de dağılıyoruz.
Peki başsavcım.
Ne oldu? Buldunuz mu oğlumun katilini?
Metin Bey, soruşturmanın daha çok başındayız. Ama üzülerek söylemem gerekirse elimizdeki tüm deliller gelininiz Ceylin Hanım'ı işaret ediyor.
Siz ne dediğinizin, ne düşündüğünüzün farkında mısınız? Ha? Aklınız alıyor mu? Neden işinizi doğru dürüst yapmıyorsunuz Rafet Amir? Ne demek bu? Ne demek Ceylin yaptı?
Vallahi Metin amirim yani biz de...
Ya onlar birbirini seven iki masum insan.
Hangi sebeple birbirlerinin canına kıyacaklar? Hiç kimse bir sebep olmadan birini öldürmez. Ya bunca yıllık iş hayatınızda bunu öğrenemediniz mi hala?
Metin Bey.
Bakın, oğlumu aldılar benden, şimdi Ceylin'i harcayacaklar. Ya bile bile bütün suçu kızın üstüne atıyorlar. Anlamıyor musunuz? Doğruları bulun, gerçek katili ortaya çıkarın. Herkes vazifesini yapsın.
Bizim de amacımız o Metin Amir. İzin verin öğrenelim. Merak etmeyin. En kısa zamanda bulacağız.
Hı. Oğlumu görmek istiyorum.
Adli tıpta morgda.
Metin Amir, ben de sizinle geliyorum.
Ceylin Erguven Kaya'yı getirdim kontrol için doktor bey.
Al içeri. Tamam, işim bitince haber veririm ben. Sürekli kullandığınız bir ilaç var mı?
Hayır.
Bilinen kronik bir rahatsızlığınız var mı?
Hayır.
Tamam, şöyle geçelim, muayene edeceğim.
Baba. Yok ben yapamayacağım ben. Ben dayanamam onu öyle görmeye. Ben onu hep böyle sağlıklı dik dik hatırlamak istiyorum.
Sen burada Çınar'ın yanında kal istersen kızım.
Ben müsaadenizle sizle geleyim. O yol yalnız yürünmez. Çok zor biliyorum. İsterseniz biraz oturalım, olur mu?
Oğlumu göreceğim.
Metin Amir.
Metin abi. Metin abi. Metin abi. Kimse yok mu? Yardım edin. Kimse yok mu? Yardım edin.
Bitti mi?
Bitti.
Ilgaz'ı sen mi muayene ettin? Görebilir miyim? Bir saniye bile olsa. Lütfen görebilir miyim?
İmkansız.
Ne oldu? Biraz daha hırpalamaya, suçlamaya mı geldin başkomiser?
Ah be Ceylin. Ah be kraliçe. Senden şüphe eder miyim hiç? Kardeşimin saçının teline zarar vermeyeceğini bilmez miyim Ceylin? Ama biri senin yaptığını sanmamızı istiyor Ceylin. Bütün her şey seni işaret ediyor. Bütün deliller tek tek özenle yerleştirilmiş. Kardeşimin telefonundan bana atılan mesaj. Biri bizi ipe götürüyor Ceylin. Kendini kurtarmak için ortalığı ateşe veriyor.
Neden ama? Neden, kim?
Ceylin, ben dosyayı bıraktım.
Niye?
Vazgeçtiğimi sansınlar diye. Onlara inandığımı sansınlar diye. Sana olan öfkemi gerçek sansınlar diye Ceylin. Vazgeçer miyim Ceylin? Kardeşimi kimin öldürdüğünü bulmadan vazgeçer miyim?
Bana yardım edecek misin?
Ben ölürsem gözyaşımı bulutlara saklayın. Tadım tuzum toprağıma karışsın. Bahar gelir çiçek olur açarım. Ben ölürsem, ben ölürsem, bir çınar olsun bedenim saçılsın. Tüm aşkların isimleri kazınsın. Benim için tek kelime yazılsın. Ben ölürsem, ben ölürsem, ben ölürsem en çok sevdiğim şarkı çalınsın.